Merhaba arkadaşlar, videoya girmeden önce bir söylemek istiyorum ama e, videonun bazı yerlerinde arkadaşlar e, bazı cızırdamalar olmuş arkadaşlar. Bunlar için e, özür dilerim. Mikrofonun arka kablosunda bir sorun olmuş. E, neyse hemen videoya geçelim.
Eyes, and I'll keep it hush.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Pro'nun yeni bölümüne de hoş geldiniz. Ben Doğukan, bizlerle beraber Minecraft'ta e, Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Sky Wars ilk bölümüyle karşınızdayım. <coughs> e, hemen başlayalım. Bu arada Skywars'ın ikinci bölümünü hatırlamıyorum ama kaçıncı bölümüyse kaçıncı bölümü artık. Troll. Ben trollüm. I am a troll. Troll. Bu arada arkadaşlar e, klavyemin şu orta tuşu bozuldu. Lanet olsun. Gaming klavyeydi. Üstümdekileri çıkartayım da anlamasınlar. Dur şöyle bir aşağı atalım. Ee, o güç üç yay. Okey tamam, oyun bende. Fuck you. Düş lan aşağı. Sen kimsin benim adamıma yürüyorsun? Ay düşüyorsun. Gidiyorsun. Her neyse. Ben bunu atıyorum mal. La beyinsiz, tövbe tövbe bir şey diyeceğim. Bir kilim var. Sekiz. <clears throat> Güç üç. Ama biz yine de atalım. Sen git sen gel. Ne yapıyorsun lan sen? O değil de iki kilim oldu şu ana kadar. Yani şu ana kadar iyi gidiyoruz. Tuşların yerinde ezberleyemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani ee, ara sıralar yani şöyle bir şeye falan basarsam kusura bakmayın yani yanlış tuşlara. Abi ben niye gaza geldim de daldım buna? Öldüm yani. Ben niye gaza gelip daldıysam zaten buna. <clears throat> Adam kazandı. Yani adam haklı.
Şöyle hızlı bir şekilde basalım. Bu benim mikrofonda bir şey olmuş ya. Arka kablosu mu çıkmış? Ne yapmış bunun? Şu an inşallah ses, sesimi kaydediyordur diyordum ya. Sesimi kaydediyordur. Tamam abi, tamam abi, tamam. Şunu şöyle, şunu şöyle. Seni şöyle. Var mı lan? Ben atmadım. Bana bakma, ben atmadım. Hoppala, yok ya, yok ya. Lan! Ya what the fuck? Abi enchant, enchantment, enchantment table açıldı. Enchantment table. Klik şeyi çıkmadı yalnız. Of. Abi ya bir takine yani direkt ortaya gideceğim. Bu arada full insane atacağım arkadaşlar. Bir elde e, bir ke e, T N T Rain. E, bir kere de e, ya bir Skywars videomda da e, full şey atacağım. Full e, normal. Oha, üç tane su kovası. Hey. Şunları al. <clears throat> Bana blok ha, çıkmış. Hop, çık, a, çık, çık. O nasıl bir ses efektiydi lan? Hop, hop. Aa! Evuk, evuk, evuk. Ne oldu la? He? Ne oldu? Hadi kes lan. Clean up mı geliyor? Clean up mı geliyor? Gelemiyor.
Adam ne olduğunu şaşırdı la. Sanırım adamı öldürdüm. Ee, ölmeyen kim var? <clears throat> Hmm, ölmeyen. Üç. Hu, hu, hu. Üç kişi kalmış. Yani şöyle kendimi yavaşlatmasam düşüyordum ya. Bak bak. Aa, şuradaki varmış. Ben ona niye gitmedim? Bak yanlış yanlış şeyleri içip duruyorum. Lanet olsun klavye. Abi! Abi click here niye çıkmıyor ya? Allah Allah. Bu gariplikte bir terslik var. <laughs> Neyse hemen biz de odaya gireriz. Bu sefer şuraya gireceğim abi. <coughs> Ya da şu Anvil kitini seçeceğim bu sefer. Çünkü troll kitinde hiçbir şey yapmıyorum abi. Güç üç. Cool. Ben sanırım particle'ları kapattım. Yedi buçuk. Yedi. Aslında Diamond kılıca sharpness bassaydım daha mantıklıydı da. Neyse. Hoppala atladım. Hoppala yak ya yak ya. T N T çıktı. T N T ne yapayım ben Allah'ım ya Rabbim. Salak, yemin ediyorum salak. Öl lan. Abi. Bak bu sefer çıktı. <clears throat> Ben kit değiştirmeyeceğim. Niye bunu seçtiysem ben, Allah Allah ya. <gasps> Lan! Lan! Öl! Ulan masada örümcek vardı. Lan çok korktum abi. İyi ki facecam'li çekmiyorum. Yemin ediyorum çok kötü surat ifadem vardı. Eee oldum. Abi facecam'li çekti mi? Ay iyi ki facecam'li çekmiyorum he. Facecam'li çeksem var ya. Abo nasıl olurdu lan? Yemin ediyorum. Yorumlarda tipe bak derlerdi herkes. Çünkü feci şekilde korktum ya. Çok da büyüttüm ama. Oku ne yapayım ben? Allah aşkına ya. Üf. Ters yere geldim. Lanet olsun. Aslında şu adamla orada buluşabiliriz. Hadi hadi. Allah dedi mübarek. Ne oluyor mübarek? Ölüyorum mübarek. Öldüm mübarek. Ama adama bakın. İlk başlarda vurdum. Ee, adamın canı gitmedi. Uf. Sinir oluyorum ya. Yemin ediyorum böyle adamlara çok ama çok ama çok sinir oluyorum. Ben de sanırım bu arada ters yerde mi doğdum? Ne yaptım? altı yirmi beş. O neydi kız? Dört kalbi var abi. Abi. İki kalbi kaldıydı ya. Of. Bari bir el kazanalım ya, bir el. Heh tamam. Keskin iki iki çıktı. Ben bununla herkesi kesiyorum abi. Dokuz buçuk oluyor yani sharpness'la. Dokuz buçuk sharpness, ay dokuz buçuk vuruş. Artık siz düşünün yani. Adamlar bana hack falan diyor.
Ama birkaç kişi öldürmüştü beni, o zaman kılıcıma baktı. Jack Jack Aras no hex dedi. Kılıçlara bakmıyorlar, hayvan gibi şey yapıyorlar. Gel gel, gar topum yok, gel. Fake'ime gelirsin. Bir şey yapacağım. Bak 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 nasıl ölecek. Hoppa. Ah. Abi. Son bir el daha gireceğim, sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. <laughs> Double yılta verenler çok, ben de double yılta vereceğim. Birisi daha versin. Allah belanı versin. <laughs> Sen mi git güç üç değilmiş. Oğlum sen neyin kafasını yaşıyorsun? La oğlum önüne gelen beni okluyor, kartopuluyor, sıçarım he. Benim buldunuz anasını satayım. Selamun ello. Ya bak şerefsiz ya. Ulan. Çık git lan buradan. Abi! Ya abi gidiyorum ben, gidiyorum ya. Güç üç şeyi aldı tabi orada. Göt. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.